Evet, merhabalar sevgili terazi burçları. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Şimdi bugün sizlere haftalık burç yorumunuzu yapacağım. Ama öncesinde bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlarım. Ee, gün içerisinde yolladığınız soruları saat yirmi iki sıfır sıfır ile gece bir arasında yanıtlamaya çalışıyor olacağım. Tabii ki gün içerisinde de dönüş yapabilirim ama e, bazı günlerde özellikle o aralıklarda sadece bakabiliyorum. E, lütfen telaşa kapılmayın. Eğer ben beklemek istemiyorum derseniz de sadece o aralıkta da yollayabilirsiniz. Şimdi sizler için kartlarımı karıştırıyorum sevgili teraziler. Sizler için niyetimi aldım. Bakalım bu hafta sizi neler bekliyor? Evet. Kader çarkı, kupa altılısı, kupa üçlüsü ve değnek sekizlisi. Şimdi arkadaşlarım burada e, geçmişten gelen birisi var açıkçası. Daha önce hatta aranıza bir üçüncü kişi engeli girmiş olabilir. E, belki hani siz bir başkasını tercih etmiş olabilirsiniz. Ya da o bir başkasını tercih etmiş olabilir. Bu sizin aşk hayatınızda olan bir durum gibi gözüküyor. Çünkü iki tane kupa kartı gelmiş. E, ve diyor ki artık diyor sanki özellikle iki tarafta böyle bir takım karmalarıyla yüzleşmiş. Yani birbirinizden sonra karmik ilişkiler yaşamış olabilirsiniz. Kırmanız gereken döngüleri kırmış olabilirsiniz. Sanki artık çark size doğru dönmeye başlamış ve hayatınızda bir değişim olacak diyor. Bu insan tekrar senin hayatına gelebilir. Sanki bir hareketliliği var. Bu hafta içerisinde özellikle beni dinledikten belki üç gün sonrasında bu insandan size bir mesaj gelebilir, bir hareketliliği olabilir. Çünkü bu insan sizi çok özlemiş ve artık hani şey diyor, bir şeyleri değiştirmeliyiz hayatımızda. Baktım olmuyor, diğer insanlarla denedim olmuyor. Kimseyle senin kadar eğlenemiyorum, kimseyle senin kadar mutlu olamıyorum. O yüzden artık sana koşmak istiyorum diyen bir insan var. Haberiniz olsun yani bu hafta biraz e, geçmişten gelen birilerinin etkisi olabilir hayatınıza. Devam edelim bakalım. Evet sevgili teraziler, karıştırıyorum.
Şunu alasım geldi. Gelmek istiyor. Bir tane de şunu alalım. Evet. Hmm. Şimdi arkadaşlarım sanki bir para kaybı yaşamışsınız. Ee, ya da bir borçlanma durumu var. Bu yüzden de aslında kendinizi böyle sanki güvende hissetmiyorsunuz. Böyle diken üstünde hissediyorsunuz. Ve hayatımda hiçbir şeyi dengede tutturamıyorum. Mesela işte maaşınız yatıyor ya da işte para kazanıyorsunuz. Kendi işinizi de yapıyor olabilirsiniz. Ama hiçbir şekilde parayı elimde tutamıyorum ben. Ne yapacağım yani bu huyumu diyorsunuz. İşte borçlanıyorsunuz. Belki borçlarınızı ödemekte zorlanıyorsunuz. Kredi borçlarınız var. Bunlarla ilgili sıkıntılarınız var. Hani sanki iyileşmeyi bekleyen bir parasal durumunuz var gibi gözüküyor. Ee, işte burada yaşanılan sıkıntı yüzünden de zaten almak istediklerinizi belki alamıyorsunuz. Yapmak istediklerinizi yapamıyorsunuz. Bu hafta diyor bununla ilgili bir mücadele vereceksin. Ben hatayı nerede yapıyorum? Niye sürekli bir para kaybım var? Belki de insanlara çok verici davranıyorsunuz arkadaşlarım ve bunu farkında olmadan yapıyorsunuz. Hani bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Sonra ay sonu bir geliyor, bir bakıyorsunuz elinizde para kalmamış. Çünkü herkese dağıtmışsınız. Bakın yine burada alma verme dengesini kuramayan bazı terazi arkadaşlarım var. Sanki o teraziyi dengeleyemiyorsunuz canlarım. O yüzden birazcık dikkatli olun. Bu hafta e, bu konuyla ilgili bir sınanma yaşayabilirsiniz. Artık hani evren sanki öyle bir şey karşınıza çıkaracak ki tamam ya artık ben sınavın bu olduğunu anladım ve benim bir şeyleri değiştirmem lazım diyeceksiniz. Ama merak etmeyin, bu dengeye gelecek bir konu. E, yani zorlanacağınız, böyle uzun bir süre daha devam edecek bir konu değil. Hatta bu hafta bunun başlangıçları olacak. Parasal kayıplarınızı toparlamaya başlayacaksınız ve nerede hata yaptığınızı zaten anlayacaksınız. Çok veriyorsanız vermeyi bırakacaksınız. Vermeyin arkadaşlarım ya. Size bir şey vermeyen insanlara verici davranmayın. Çünkü çok verdiğinizde sevilmeyeceksiniz. Çünkü bazen böyle bir maalesef ki yanlış kod oluşuyor. Ee, işte bilinçaltımızda. Çok verirsem çok sevilirim. Çok çabalarsam çok kazanırım. Yani illa tabii ki çabalayacağız, tabii ki emek harcayacağız ama bir şeyler için de yani kendimizi tüketmemize gerek yok ki. Seven insan zaten her türlü yanımızda olacaktır. O yüzden burada vericiliğinizi azaltmanız gerektiğini görüyorum. Bu haftada bununla ilgili sanki bir başlangıcınız olacak. Tamam? Yani dengeye gelmeyen şeyler hayatınızda bu hafta gelmeye başlayacak diyebilirim. Tabii ki bir anda olmaz ama en azından bunun başlangıcınızı yaşayacaksınız. Evet, devam edelim bakalım.
Evet, para yedilisi, değnek prensi, değnek beşlisi ve para onlusu. Çok beklediğiniz bir durum var. Yine sanki ya teraziler bu hafta sizin kariyer hayatınızla ilgili, parasal konularla ilgili özellikle bir takım değişimler olabilir. Yani son yedi aydır, belki Temmuz ayından beridir beklediğiniz bir şey var sizin. Ya çok emek harcadım, artık hani bunun sonucunu görmek istiyorum dediğiniz bir durum ve bunun için çevrenizdeki insanlarla da mücadele etmişsiniz. Belki birilerini karşınıza almışsınız. E, hatta böyle ailenizi bile karşınıza aldığınız bir durum olabilir. E, belki bu sizin aşk hayatınızda olan bir şey de olabilir. Yani birisi için belki herkesi karşınıza alıyorsunuz ama bir türlü ondan almanız gereken şeyleri alamıyorsunuz arkadaşlarım. Ve diyorsunuz ki yani ufak tefek de olsa bir şey göster bana ya, bir adım at ki seni gerçekten diğer insanlara karşı savunduğumun bir anlamı olsun. Ee, diğer insanları, hatta ailemi bile karşıma almamın bir anlamı olsun diyorsunuz. Bu hafta o adım geliyor arkadaşlarım. Bu konuda merak etmeyin. Onun dışında ee, dediğim gibi farklı bir konuyla ilgili de bir mücadeleniz olabilir. Bununla ilgili özellikle para konusunda hani artık böyle işte bitkiyi toprağa ekmişsiniz, e, büyümüş büyümüş artık meyvesini toplamak istiyorsunuz ama biraz daha zamanı var diyor. E, bu hafta bununla ilgili tabii ki gelişmeler devam edecek olabilir hayatınızda. Bir de onun dışında iş ortamında sanki sürekli olarak tartışma halinde olduğunuz, sürekli size üstünlük kurmaya çalışan ve rekabet halinde olduğunuz bir insan olabilir. E, hatta belki kendisi sizden yaşça küçük bile olabilir burada ya da davranış anlamında küçük olabilir. Bununla ilgili de bir çözülme olacak. Yani o iş ortamındaki insanlar sanki sizden yana e, olacaklar. Evet sen haklısın, bu insanla e, hiç muhatap <laughs> olmana gerek yok şeklinde bir durum yaşayabilirsiniz. Böyle bir enerji gözüküyor arkadaşlarım. Evet, devam edelim bakalım başka neler var. Evet. Ölüm kartı, kupa ikilisi, Azize kartı ve para sekizlisi. Hmm. Şimdi arkadaşlarım burada biten bir ilişki gözüküyor.
Sanki hani yeni bir ayrılık yaşamışsınız. Ama henüz böyle tam anlamıyla birbirinizden yani kopamamışsınız. Zaten çok uzun süreli bir ilişki, yani uzun vadeli bir ilişki. Belki yıllarınızı ya da aylarınızı vermiş olabilirsiniz. Ama birbirinizden sakladığınız bir şeyler olmuş. Ve bunlar da gündeme gelince, bunlar da ortaya çıkınca sanki bir ayrılık kararı alınmış. Belki de bir yalan durumu ortaya çıktı. Ama sanki bu ayrılığı iki taraf da istememiş ve bu hafta bir yüz yüze buluşma, bir kavuşma yaşayabilirsiniz. Sanki bir şeyleri tekrar konuşmak istiyorsunuz. Sanki söylenmemiş sözler var içinizde. Hani bir şeyler içinizde ukde olarak kalmış. Yani evet ayrıldık ama sanki yeniden başlamak istiyorum enerjisi var. Tekrar bu ilişki yaşamak istiyorum. Çünkü biz çok çabaladık, çok emek harcadık. Hatta bazılarınız için bu ayrılığa sebep olan bir anne figürü olabilir maalesef ki. Ama hala bu insanın içten içe sizi sevdiğini, size değer verdiğini, sizinle karşılaşmak istediğini, yüz yüze buluşmak istediğini, konuşmak istediği konular olduğunu görüyorum. Bu hafta ya siz ona bir adım atacaksınız ya da ondan size bir adım gelecek ama siz de atabilirsiniz. Yani illa karşıdan <laughs> beklemeyin arkadaşlarım. Çünkü bir buluşma gözüküyor bu hafta içerisinde. Hani biz nasıl ayrıldık? Yani niye ayrıldık? Neden böyle oldu? Sanki bunları konuşacaksınız. Tekrar çabalamak isteyeceksiniz bu ilişki için. Zaten hani duygusal anlamda da duygular hani hala devam ettiği için birbirinize karşı e, buluştuğunuzda bu konuda sanki uzlaşacaksınız. Yani evet biz barışmalıyız, tekrar denemeliyiz diyeceksiniz. Böyle bir enerji gözüküyor. Bir de şöyle bir şey hissettim burada. Eğer bir e, işten ayrılan arkadaşım varsa, yani bu işten ayrıldım ama tekrar geri dönmek istiyorum e, ya da işte tekrar beni çağırsınlar istiyorum diyen bir arkadaşım varsa bununla ilgili tekrar bir sözleşme, tekrar bir imza durumu yaşayabilirsiniz. Evet, bitmiş bir durum ama sanki tekrar geri dönüşünüz var. Belki tekrar sizi çağıracaklar. İşte senin çalışmanı aslında beğeniyorduk. Sen çok e, emek harcayan bir insansın, çalışkan bir insansın. Yaptığın işleri de beğeniyoruz. E, o yüzden sana tekrardan ihtiyacımız var diyerek belki sizden bir geri dönüş talep edebilirler. Tamam. Evet sevgili terazi burcu arkadaşlarım. Umarım her şey gönlünüzce olur. Umarım bu hafta çok güzel şeyler yaşarsınız. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeniden görüşebilmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.